İş adamı Reza Zarrab'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde tutuklanmasının ardından büyük bir karalama kampanyası başlatıldı. Kampanyanın hedefinde yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan var. Peki ama bu kara propagandayı yapanların amacı ne? Zarrab operasyonunun perde arkasında gerçekte ne var? Amaç Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak mı?
Bu e, tutuklama meselesi Türkiye-Amerika arasındaki ilişkilerle ilgili bir durum değil. Bunu netleştirelim. Türkiye'yi köşeye sıkıştırmakla ilgili bir durum değil. Amerika ve İran ilişkilerinin aslında uzantısı olarak gündeme gelmiş bir mesele. Soruşturmanın boyutu bununla ilgili. Şimdi baktığımızda hani mesele öyledir değildir, onun içeriğine girmiyoruz ama bir kara para aklama iddiası var. Şimdi on yedi yirmi beş Aralık e, kumpasını dile getirenler, bunun aslında yeniden başlayacağını dile getirenler aslında e, bunu söylerken son derece e, yersiz bir zeminde hareket ediyorlar. Çünkü bu kumpası kuranlar bu kumpas günlerinde bile kara para aklama gibi bir e, suçu herhangi bir şekilde gündeme getirmemişlerdi. Başka e, bir takım ithamları gündeme getirmişlerdi. Fakat bugün sanki on yedi yirmi beş Aralık kumpası kara para aklama e, suçuna karşı yapılmış bir operasyonmuş gibi yansıtıyorlar. Bu e, tamamen ucuz bir manipülasyon.
Konuyla ilgili Sabah gazetesindeki köşesinde de bir yazı kaleme alan Doçent Doktor Fahrettin Altun'a göre Türkiye'nin karşısında saf tutan bütün aktörler hedefe hep Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı koyuyor. Altun yazısında Türkiye düşmanlarının bir darbe için uygun ortam hazırlamaya çalıştığını ileri sürdü. Bunun için tüm psikolojik harp yöntemlerinin kullanıldığını belirten Altun, Newsweek'te yayınlanan bir habere dikkat çekti.
Mesela American Enterprise Institute'tan Michael Rubin, her birinin olmazsa olmaz partneri. İki gün önce Newsweek'te açıkça darbe çağrısı yaptı Rubin. Türkiye'de ordu darbe yaparsa Obama yönetimi buna ses çıkarmaz gibi küstahça bir yorumda bulundu. Rubin bunu yıllardır yapıyor. Mesela Rubin iki bin yedide Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde Amerika Birleşik Devletleri müdahil olsun, AK Partili bir Cumhurbaşkanı çıkmasını engellesin. Kısa dönemli bir istikrarsızlık olur, sonra çözülür mealinde yazılar yazmıştı. O zamanlar Cumhuriyet mitinglerini yapanlar onu yarayışlı buluyordu.
Newsweek'teki Türkiye'de Erdoğan'a karşı darbe olacaktır başlıklı yazıda Erdoğan ve ailesine ağır hakaretler de yöneltiliyor. Tüm bunlar arka arkaya okunduğunda Erdoğan'ı engel olarak gören Türkiye düşmanlarının içte ve dışta nasıl işbirliği yaptığı ortaya çıkıyor. Fahrettin Altun yazısında bir başka çarpıcı analize daha imza atıyor. Altun'a göre iki bin dörtte ulusalcılar Türkiye ve Erdoğan düşmanlığı yaparken Amerika Birleşik Devletleri'nden neokonlarla işbirliği yapıyordu. Bugün paraleller ve P K K'lılar Türkiye ve Erdoğan düşmanlığı yaparken yine aynı neokonlarla işbirliği yapıyor. Yani oyuncular değişse de senaryo aynı. Ancak tek bir fark var. İçte ve dıştaki şer odaklarına rağmen Türkiye kendi hedeflerine kararlılıkla yürüyor.